Arkasına
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
şu ne?
Nasılsınız? Şöyle göstereyim. İnşallah iyisinizdir.
Bu da devrem.
Devramile girer mi içeride?
Girer.
Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyik. Ne yapacak? <laughs> Kilere fare girmiş arkadaşlar. Recep kapıyı açık koymuş geçenlerde. Bir haftalık mesele. Şöyle yaptıktan sonra girmiş. Gönderiyorum. Annemle geldik. Anneme söyledim. Fak kuracak. Burada şu malzemeleri, karsambaları çıkaracağım dışarıya. Burada ne kalacak? Bir ekmeğimle buzdolabını koyacağım. Kalanı da hep şuraya çıkarayım arkadaşlar.
Şeker mi süt?
Vallahi 2-3 gün böyle dursun. O un.
Ne?
Ondan sonra un.
Un mu şeker mi?
Una girmiş zaten. Onda gördüm. Az bir şey un kaldıydı arkadaşlar çörekten sonra.
Hani un da. Ne
Anam ağzına dünüye bir baktım. Şey yapacaktım poğaça.
İşte şu mu?
He he. Bir baktım onun içinde fare pisliği var.
Gerek yok la geçse öyleseydik. Evet.
Benim çiğderim de. Şunları bir çıkaralım anne.
Hadi bakalım sen çek bunları bir çıkar.
He, ben bir çıkarayım hep onları.
Bunları tandır evine koysak.
Orada da hep pasak oluyor ya. Toz oluyor.
Ne iyi döndüreceğim bunu.
Kullanıyorum ya durmadan. Kalan onlara koy bakalım da onları tandır evine götüreyim. Masanın üstüne döndürelim.
Masaya doğada vermişliğim masa var ya.
He. He he ona yapalım.
Oraya döndürme. Ben aldım yapışkan.
Yapışkanı bugün İsmail geliyor ya, şimdi motorla salarım eczaneye. Bir yapışkan aldırtırım.
Ben şunları salacağım.
Bir şey olmaz. Ben onu mecbur almam lazım. Şunları bir
Şuralar hep açık. Şuralara bir çapı serseydim. Şunlara. Sermiyor.
bakmadım.
Hep şeyin hayvanı çürümüş var.
Zaten ne kaldı anne? Ağaç ayva kaldı. Turşularımız da bitti zaten. Şu bitti arkadaşlar. Dökülecek. Şuradan da lahana bastım sonra da.
Bu ne şimdi?
Onları hep boncuk oya, cincik boncuk ya. Kış günü bana iş çıktı vallahi.
Onlar ne var da yok gitsin kendini arasın.
O ne ya?
Hani işte girmiş olsa nereden geldiyse gelmiş. Dışarı koydun mu yüzünü?
Yo ben direkt onu eledim, onun hepsini ben getirdim. Buraya koydum. Gelmiş buraya girmiş fare ya burada ya da geri çıktı arkamdan.
Gitmiş herhalde. Yok sıçta.
Ben 2-3 gün bir koyayım da sakın.
Neye koydun?
Yapışkan koyayım, fak koyayım.
Bunlar dursun şöyle.
Burayı ben de boşaldım diyorum işte anne.
Aman ne getirdim ya.
Ne yaptım? Bir şey değil o çivi.
Anne, taklidini açar mı?
Annem. Tamam dur. Hani çöp de getirdin mi? İyi bakalım.
Bu taklalarına, kutularına doldur şeyini ayıkla.
Dur.
Öyle.
Öğlen oldu tut. Geç içeri hadi geç.
Geç oğlum, geç. Geç şu devremenin ağzını bağla, şuraya kay.
Onu dışarıya ben koyayım da eşyalarımı.
Onlardan bir şey olmaz.
Anne yerini boşaltacağım, yerine yapışkan yapıştıracağım diyorum. Bir şey olmaz bunlardan ne olacak?
Kalkıp şu şeylerde evde mi duracak?
Ne?
Şu sandalyelerde.
Allah'tan bırak. Hep mi çekeceğim?
Alacağım alacağım hep alacağım ben.
Benim oralara değil, bu altlarını yağla kızım, arkası orada dursun.
Tamam şunları bir alayım da.
Şöyle dursun, burayı batırın şuraya. Bir de şunu çekin ya.
Ne?
Şunu da çek tamam.
Halıya girer mi halıya?
Girer.
Halıları atalım.
Halıları çekin. Onları çek.
Şu una girmiş arkadaşlar.
Çek.
Çay var da ödüm sınıyor. Çaya da girer mi ki? Fareden de ödüm sınıyor.
Girer girer.
Korkuyorum da.
Yok kız bir şey olmazsa. Fare niye seni? Ah. Bir halıyı da çek.
Şeye girmemiş. Nedir? Havalar soğuk. Burada ılık. Belki halının içine ne girmiştir. Halılar bir atın dışarıya.
Girmez nasıl olur girmez.
Ona girmez. Şuna girer girerse.
Girmez anam girmez. Bir şey yok. Buğdayın olur da içine girer. Ayakkabıyı da mı?
Onu da çekeceğim. Dur. Ayakkabının içine girer mi kendi?
Yok ki ana sen de ötmek la. Git la bir şey yok.
Giriyor ama tandır evinde giriyordu ayakkabıların içine.
Git. Ona şimdi ne arasın ayakkabı? Sökme sen ayakkabı.
Çocukların botuna ne girer bir şey değil de.
Çık çık.
Kolay çıkmıştı.
Vardı dedi. <laughs> Vardı vardı.
Ne?
<laughs>
Ben de ne diyor ki diyor. Zaten korkuyla duruyorum ben. Şu halıyı bir atayım da.
Bir şey yok kız oradan ne diye bir şey. Aç hele oraya aç hele. Hülya'nın orada göğsünü almış vallahi. Allah'ım ben de nasıl korktum ya.
Hı?
Ben de nasıl korktum.
Bir onu da. Onu da alalım. Tamam.
Suyu da
Evet.
kızlar ne yesin diyelim bunu. Nasıl alacaksın?
Dur onu öyle alalım. Şurayı niye bir ara iman alalım ta çekyatların altına varana kadar karıştırdık.
Ya ne ya? Şu değil mi?
Bak bakalım.
Aç yok mu?
Bak bak.
Ne? O mu?
Gördün mü? Buralarına gezmiş anam.
O ekmeğe girmez.
İşte ay vallahi ekmeğe girdi mi kendi?
Yok la girse belli.
Belli olur değil mi? Ekmek de yok. Bunun içine ne giremez ki?
Yok yok. Yok yok.
Kapıları kapalı.
Bunlara girelim şuraya.
Bunun üstünde bile gezmiş arkadaşlar. Ne edecek? Bu fareyi nasıl yakalayacak?
Yakalamıştı sen. Bunlar bir şey. Ekmeğe girmez ki.
Nasıl? Burada dursun bu ortada ya.
Şunu al.
Nasıl çıkarım çıkaramam ağır.
Şuraya bıraktım.
Şunları çıkarım vallahi. En sevmediğim fare.
Recep'e 100 kere söyledim. Oğlum kilere girme, girersen kapısını ört diyor. Yok. Sen onların içini karıştır bana.
Giremez.
Giremez diyor.
Daha üstünde dolanmış.
Oralarda dolanmış.
Gitmiş herhalde. Herhalde yoksa buralarda çıkardı.
Nasıl gidecek ama geri? Bir günlük meselede dolan. Heh.
Yani, şimdi korkarım ben. Yapıklarını. Dışarı altına, sıçtı altına. Nereye gitti?
Hadi.
Hı?
Ödüm çıktı şuraya bakınca.
Allah Allah.
Acaba buralardan ne mi geldik hani fare?
Ama delik yok ki.
Yok.
Bizden delecek.
Şurada var bir.
Bizde.
Ha, buralarda kapalı ama. Hep kapattık biz buraları.
Bizde anam yok. Yok yok delik yok. Buraya gelemez. Şu ağacın dibinden gelir mi? Hep yapılı var.
Hangi? Yapılı yapılı buralar.
Oralar hep kesilmez ki. Hiç delik yok. Hiç. Var mı o yanda? Yok. Yok. Onlar yok. Şu tüyü yatır.
Hiçbir şey yok ki burada.
Yok yok. Buralar.
Buralarda da koku var bak hele.
Var mı?
Kapının arkada.
Tamam. Buralara şurada şöyle çekerim. Arkasına koy. Bunu da çekerim. Böyle. Başka yok. Buralara yağla. Başka kuru illere yapmaya girme.
Ekmeğe girmemiş. Ekmek de yok.
Yok. Ekmeğin arkasına baktım yok. Daha yok.
Nerede yapı pislik?
Girmiş ya.
Vallahi. İçinde ne mi yoksa?
Yok içinde var. Kenarları yemiş burayı bak. Kenarları yemiş de niye sıçmamış kenarını?
Vallahi bilmiyorum. Üstünde ne gezmiyor. Üstünde ne yok.
Yok yok. Yemiş kenarını.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Burayı biz yapalım. Bir yapıştırıcı yapayım. Neredeyse bakacak o fareyi bulacak. Yapacak bir şey yok.
Şu tahtanı elini diyemedi. Şu sürahi götürün boş mu?
Duruyor. Götürüyor onu kullanmayayım.
İki tane daha var lan.
He o halamın verdiği de var. İstersen onu veririm, istersen bunu.
Götürün bari dur.
Onu götür kullanadır şey etmezsen.
Bak.
Şunlardan babam emer diyor da bundan emmez. Bunun yüzü şey.
Demedim. Sen elini değme onlara.
Bunlara diyeceğim mecbur. Ne dedi?
Şimdi oraları sık sık şöyle yağla.
Öyle sıtır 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 şöyle ellerimi diyelim aman diyeyim. Yapışırsa kalkma diyelim. Onlar çek onlar. At onları. Ekmeği bu yana çektim. Kalktı orada vurur kurdum bari.
Zaten herhalde bir tane.
Bir sırçam var bir.
He.
O da oradan inmiş inmiş çıkmış. Başka evde yok, evde yok.
İşte oradan mı indi, kapıdan mı geldi bilmiyorum.
Yok yok, kapıdan ne değil, oradan indi. Oraların, bak şu oraların kemirmiş bak kuşunun öte yanına.
Kış gününe nereden geliyor? Hı.
Daha.
Orada atacağım şimdi, orada kuracağım bir tane.
Orada kur. Oralar.
Bir haftadır iyi dolanmış canım, gezmiş buraları.
Kalkmamışsın, niye haberin yok.
Bir ne fare girmezdi ki ortalığa batırmamış ortalığı.
Şimdi bir makinenin altına koy. Bir de şu
Onun içine girmezse ben yine bilemezdim ki daha.
buzdolabının arkaya koy, şu araya.
Böyle koyacağım koyacağım diye her tarafa koyacağım.
Bir de buralar her yerine koy.
Arkadaşlar fare ilacı aldım geldim. Bunu yapıştıracağım şimdi. Tek çare bu. Fakta kurduk da. Fak pek çare değil.
Bak ben hep fahıyla tutturdum hep.
Bu da çare, o da çare. Bunları ben bir
Tuttu attım, tuttu attım. Şimdi yok kalır, şükürler olsun.
böyle yapıştı işte.
Elini aç. Öyle gezdi hepsini. Bak da orada sucuk kurdum, dur bakalım. Hemen elinle yapıştır. Ne diyor?
Biraz sündü. Çıkıverse de gidiverse şuradan. <laughs>
Git diyor, gitmedi orada yukarıda.
O anne acıkınca geliyor demek ki.
Hı hı.
Orada iniyor, yiyip gidiyor.
Gitmiş he.
Görmüyor musun ne kadar yemiş? Ötebellerimi. İçeride nasıl da çitlemiş.
Çitlemiş yine, çitlemiş yine.
Yine girmiş yine. Perşembeden sonra perşembe gününe yoğurdu.
Ye, yine girmiş işte gitmiş. Yukarıdan çıkmış. Sen orayı sıka, o ilaçları da sür bakalım bakalım. Gelirse yapışır, gelmezse yok. Gitmiş.
Gelir gelir o yine acıkacak şimdi. Akşamına gelir belki.
Akşama gelir. Şimdi bizi duydu ya gelmez. Hı. Elini değme sakın.
Tamam tamam değdirmiyorum öyle. Arkadaşlar şu şekilde sıktım. Bunu hemen şöyle arkaya koyacağım buralara. Buralarda bir dursun bakalım. Yani onu bir an önce tutturmam lazım. Yoksa artık ben burayı imkanı yok. Yani içimde tasayla duramam. Ekmeğe de girmemiş. Ekmeğin kenarından bir tanesini az bir şey yemiş. Çekirdek vardı. Çekirdeği de çuvalından almış almış şu dolabın arkasına geçmiş. Orada bir avuç kadar çitlemiş. Karnını doyurmuş da. İşte temiz hayvan olmadığı için maalesef çoluğumuzu çocuğumuzu hastalandırır. Onu mecbur yakalayıp atmam lazım.
Geçen sene falan hiç girmediydi. Bilmiyorum artık kapıdan mı girdi yoksa işte orada bir tane boşluk var, oradan mı girdi? Oradan da girmesi imkansız da annem oradan girmiştir diyor ya, bilmiyorum artık. Nereden girdiyse her tarafı bir dolanmış yani. Öyle ya da böyle artık bundan mecbur kurtulacağım. Çünkü bütün yiyeceklerim burada. Hemen bunu da koyalım. Şurada dursun. Şunu da ekmeğin hemen yanına koyacağım. O acıkınca mutlaka gelecek. Biraz çekirdek koyayım şimdi buraya, onu kandırırım ben. Bunun yanına çekirdekleri koyayım, çitlemeye gelsin. Hemen yapışkan da tutar o zaman. Bu sürüyorum ki kaçamasın arkadaşlar. Hemen tutsun. En nefret ettiğim bir şey fare. Bir eve fare girdi mi tamam. Benim buraya ilk geldiğim sene mutfakla yatak odası değişikti arkadaşlar. Yatak odasının olduğu yer mutfaktı. Mutfağın olduğu yer de yatak odasıydı. Burası da eski bina olduğu için hep, ha burası yeni de üstü demek ki bilmiyorum nasıl iyi yapmadık herhalde. Hep buralar eski taş bina olduğu için oralarda hep biz kırıp döküp yaptık biz buraları. O yüzden mutfak dolabının tam köşesinden L'ydi mutfak dolabı, yine eski mutfak dolabı. Oradan Allah'ım mutfaktan fare çıkıyor. Evde dolanıyor, yastıklarımın arkasında dolanıyor. 10 tane 15 tane fare yakaladıydım. Artık itti gidemedik, dedik yani mutfak dolabını kaldıralım. Çünkü nereden geldiği hani bir yere delmiş duvarın. Da görünen bir yerde değil. Mutfak dolabında kaldırmak zorundaydık. Ben de büyük tarafı mutfak yaptırdım. O zaman da kaldırdık. Bir de baktık orada bir delik var. Oradan sürekli çıkıp çıkıp geliyormuş. Ama bir tane değil diyorum ya, 15-20 tane falan yakaladıydım o zaman. Ondan bu yana da hiç fare falan görmedim arkadaşlar. O kadar da dikkat ederim ki kapıyı falan çıktım hemen kapatıyorum. İşte Recep biraz kapıları çok açık koyuyor. Fare girer diye de gidiyorum hemen gir kapatıyorum. Çünkü yer ev bizimki biliyorsunuz. Yer ev olduğu için, yani taban ev olduğu için daha çabuk fare giriyor. Ama işte yapacak bir şey yok, artık girmiş. Ondan beri de hiç görmediydim fare. Şimdi gördüm. Şimdi de çok dikkat ettim. Ekmeğim var, hani yiyeceğim içeceğim burada diye. Girdikçe kapattım. Buraya çocuklar falan girdi mi hep sürekli tembihliyordum. Kapısını örtüp bırakın ama şey açık kapatın. Açmayın. Fare girer şöyle böyle.
Diyorum ya bir haftalık bir şey artık tavandan girmiş olabilir. Tavandan girmediyse de arkamızdan mı girdi artık, nasıl girdi bilmiyorum. Bir şekilde girmiş. Ama bir şekilde de girdiği gibi gitmesi gerekiyor. Ben bunları bir yerlerine yerleştireyim arkadaşlar. Mesela şunu ekmeğimizin yanına koyayım. Hemen şuraya. Diğerini de dolabı biraz çeksem aslında iyi olur. Çekip arkasına koysam. Ama bunu şunu çekmem lazım ki arkasına da yağ yapışkan koyayım. İşte bu şekilde uğraşıyor bakalım arkadaşlar. Allah sen büyüksün ya Rabbi. Eğer bugün gelirse kesinlikle fareyi yakalarım. Akıllı bir faresi yakalanmaz da. Bazı fareler bayağı uyanık oluyor. Kolay kolay yakalanmıyor. Şimdi bunu da şuraya koyalım. Ne yapmış buraları? Buralarda bir şey yok aslında. Bunu da şuraya koyayım. Yine buradan gelirse burada yakalasın. Buraya biraz da çekirdek koyacağım arkadaşlar. Biraz da peynir falan koyayım. Onlara gelsin. Eğer yakalarsa sizlere gösteririm. İnşallah yakalar. Dua edin bir an önce yakalasın. Buralar falan hep şu kavanozları sileceğim. Büyük bir ihtimal onların üstünde falan gezmiştir. Ay vallahi hiç sevmiyorum ben böyle şeyi. Elime şimdi bir kovaya bir su doldururum. Bunları hep bir silim tekrardan. Öyle iyileştirim. Şuradan başlayayım arkadaşlar. Şöyle kenara alayım şunları. Daha bir yandan da korkuyorum olur da atlayıverir üstüme diye. Buralarda çıktı mı çıkmadı mı hiçbir fikrim yok diyeceğim de çıkmış. Belli zaten. Buralarda da dolanmış. Girmedik yer koymamış yani.
Zaten bunların ağızları kilitli arkadaşlar. İmkanı yok zaten. İçine girme gibi bir ihtimali yok. Ama üstünde gezdiği için ben de diksindiğimden bunlar hep silip silip tekrardan yerine yerleştiriyorum bakalım. Aslında fare tutulsa da öyle mi yerleştirsem? Şimdi gelir yine gezerse. Neyse bir silin bakalım da. O zaman bir daha silerim. Ne yapayım? Şu üstlerinde gezmiştir büyük ihtimal. Vallahi kış günü iş çıkardı bana. Soğukta fare. Kayıttı. <laughs> Büyük bir kayıt. Arkadaşlar fareyi bakalım artık tutacak mı? Oraya ayarladım bıraktım. Şimdi ya bunlar şundan ısıtalım dur. Acıktık. Yemek hazırlayacağım. Bugünkü yemekleri de annemden arkadaşlar. Sağ olsun yemek getirmiş. Çok pişirmiş yarısını da Hülya'ya götürün diye. Şöyle. Bu da horoz pişirmiş geçen.
Anne, anne hangi alan Anne, hangi alan geliyormuş?
Bir tane butunu da boğazından geçmemiş bize koymuş. Annem annem. Halam değil ha.
Kim ya?
Şurada da çorbamız var.
Anne kim geliyormuş?
Sus Recep ya.
Burada da çorba var arkadaşlar. Şöyle istersen getir şu İsmail yakınlaştıralım. Şunu fırına sürelim. Tabağa koyayım da. Bu fırında kızsın. Bunu da yemeğin içine koymuş arkadaşlar. Bu şurada. Burada göğüs var. Domatesinden biberle sote yapmış. Burada da çorbamız var arkadaşlar. Bu bizim meşhur düğün çorbamız. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şehriye, arpa şehriye, nohut ve köfte ile beraber yapılan düğünlerimizin, mevlütlerimizin vazgeçilmez çorbası. Bunu pişirmiş. Bunların ikisini de ocağa aldım. Dün benim de patates vardı arkadaşlar. Pilav yapmıştım. Patatesli pilavımız var az bir şey. Şurada yayla çorbam var benim de. Neyse bunlar da dursun. Bugün bunları yiyelim. Reco al bunu da fırına sür.
Hadi bakalım. Abin ağrıyan bacağına vurma annem.
Bu ne? Bu ne?
Fırınımıza da çöreğimizi attık. Çöreğimizi de fırına attık pardon. Ondan sonra bir de sucuk koyduk arkadaşlar. Poşete şöyle kurbanda yapmış olduğumuz sucuk. Sabah çocuklara bir şey yesinler diye getirmiş. Sağ olsun annemden Allah razı olsun.
Anne. Anne.
Annem!
Fırına demiştim ben.
Şöyle turpumuz var arkadaşlar, kırmızı. Dışı beyaz, içi kırmızı turp. Artık kış geldi. Turplar gelmeye başladı. Yeşillikler gelmeye başladı. Bugün de pazar. Biraz sebze meyve aldım geldim. Marul aldım. Akşama da misafirim var arkadaşlar. Beraber su böreği yapacak. Onu da söylerim. Eğer çıkmak isterse beraberinde çeker yaparız. Çıkmazsa da ben tek başıma belki çekerim arkadaşlar sizlere. Şöyle turpumuzu doğrayalım. Buna limon sıkıyorum arkadaşlar bolca. Ondan sonra biraz da tuz atıyorum. Daha da çok güzel oluyor. Tam daha kızarmamış içleri. Bazıları daha böyle kırmızı geliyor. Denk geliyor yani. Kimisi de bu şekilde. Limonu da sıktık mı daha çok böyle rengini veriyor. Bu kışın bizim vazgeçilmezimiz arkadaşlar. Diğer kırmızı turp da hani yiyor, onlar da yiyor da yine de bu daha bir ayrı. Daha çok sevdiğimiz. Dursun. Yemeğimiz ısındı. Yemeğimizi altını kapatıyorum artık. Çorbamız da bayağı ısınmış. Bu çorbayı da içerken damak zevkine göre bazen ılık bir şekilde, bazen de daha çok böyle kaynatarak da içenler oluyor. Şimdi biz pek kaynadı mı o zaman olmuyor arkadaşlar. Şöyle 4 kase alalım. Gülizar da okuldan gelmedi daha. İsmail de düşmüş, ayağını ağrıtmış. O erken geldi. İsmail şu anda evde. Videoyu İsmail çekiyor. Gülizar da artık gelince. O da gelince yesin. Zaten yemeklerimiz var. Bundan da kalır. Çorbası kalır onun. Çorbayı sever o. Hemen şuna yemeğimizi bölelim. Çorbamızı da bölelim. Önce yemeği bölecek. Nasıl bölecek? Nasıl sıcak mı? Bezlerim de bitti arkadaşlar. Buraya bez alınacak. Ben normalde buraya kullandığım bezler sarardı mı böyle rengi değişmeye başladı. Hemen alıp çöpe atıyorum arkadaşlar. O yüzden tekrardan alıyorum. Şu şekilde şöyle yemeğimizi bölelim. Allah razı olsun annemden. Bugün yemek yapma kızım, ben getiriyorum dedi. Annelerimizi, babalarımızı Rabbim başımızdan eksik gitmesin arkadaşlar. Onlar olmasa ne yapacak bilmem.
Bugün beni yemek telaşından kurtardı annem. Bu da çorbamız. Hemen bunu bölelim. Videomuzu da bu şekilde kapatalım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle biraz suyu çekmiş. Ama olsun. 3 tane koyacağım. Bir tane de bunu Gülzar'a koyalım da Gülzar isim gelince. Şunu alalım. Haydi bakalım gidelim. Kapat. Çöreklerimizi de sobaya atmıştım arkadaşlar. Hemen bunları da şu şekilde şöyle çıkarıyorum. Bayağı neredeyse çöreği yedik bile, az bir şey kaldı. Herhalde bir daha edilecek. <laughs> Vallahi dolapta yer yok diye az yaptım.
Gördün.
Horozu belliye belliye ayırmış annem. Horoz pişirdim, gel az bir şey götür. Horoz pişirdim, gel yarısını götür. Annelerin boğazından geçmiyor işte arkadaşlar.
Arre. Arre.
Reco gel.
Kızım
Hemen şöyle Gökhan'a da bir soğan keseceğim. Yemeklerin yanında.
Pırasa yok mu ya? Niye almıyorsun pırasa?
Pırasa yoktu. Olsa alırdım. Bütün yeşillikleri getirmişler. Pırasa yoktu.
Bu ne anne?
Pırasa da olmazsa olmazımız aslında arkadaşlar. Kış geldi artık.
Anne bu ne?
Bu mu? O et.
Neydi?
Horoz eti. Ben sana şimdi çorba vereyim.
Nuru. Anne o rozeti böyle mi olmuş ya?
Böyle olurmuş. Bir dakika ben bir limon getireyim.
Anne ben böyle etleri severim.
Sana bir dur ben geleyim.
Anne şunlara.
Anneciğim bunlar şehriye. Öbürü de nohut, öbürü de köfte. Anneannem pişirmiş sana. Gece gitsin diye.
O da bile mi saldı?
Bize getirdi. Şöyle limonu da bolca sıkalım. Videomuzu artık kapatalım arkadaşlar.
Ben elinde görmedim ama.
Ha?
Ama ben elinde görmedim.
Elinde görmedin mi? Erol abiye koyduk da getirdik ya oğlum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Artık videomuzu kapatıyorum. İnşallah fareyi de bir an önce yakalarız. <laughs> Hoşçakalın.
İnşallah bir de fare çıktı kış günü başımıza.
Ne? Eğer şey diyorum. Annem yukarıdan geliyor diyor. Halının içine girmiş. Halıya dokunmamış. Poşete sardım ya. Poşetin üstünü de altından yemiş. Vermiş. Eğer Gökhan üstten geliyorsa al çıpan. Erdem abiye diyecek hemen. Evde bir tane var. Bir de alacak. Ya sen yapacaksın ya da montalay vereceğim. Tamam.
Üstte mi?
He.
Onda da ya.
Al çıpanı.
Alçıpanı delmez tavan oluyor.
Yukarıdan niye gelsin ya?
Neden geliyor başka? Eğer öyleyse annemin dediği gibiyse alçıpandan hemen montalayıveriyor. Alçı çekmene gerek yok. Sadece tavanla.
Niye oradan halıya kendine tırmanamaz mı? Bari.
Bilmiyorum işte, bakalım bakalım. Bir tutalım da 3-4 yere yapışkan yapıştırdım. Bakalım bakalım. Bir yön tutarsa 2 gün bir dur bakalım. Ona göre bakacak. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın.